Arkadaşlar, Pruva'dan herkese merhaba. 8. sınıf Türkçe dersinde görebileceğiniz en kapsamlı ve en yeterli kaynağı sizlerle paylaşmak istiyorum. Pruva İkon serisi. Evet, kapağımızda ilk dikkat çeken şey sizlerin de gördüğü gibi tek kaynak yeter ifadesi. Baştan söylemeliyim ki bu ifadenin altı gerçekten dopdolu. Kitabın içinde 50 konu anlatım sayfası, 168 beceri temelli yeni nesil soru, 200 beceri temelli adaptasyon sorusu, 296 kazanım odaklı soru ve 255 yeni nesil etkinlik bulunuyor. Ayrıca kitabın dışında tam 4937 Türkçe dijital soru hediye ediliyor. Bu kadar soru kendi başına zaten 3 kitaplık bir soru bankası yapıyor. Peki kitabımızın tam ortasında Dijital X diye bir kavram var. Bu nedir acaba? Evet, Dijital X, Pruva İkon kullanan öğretmen ve öğrencilerin bir yıl boyunca ücretsiz faydalanabileceği akıllı platformun ismidir. Birçok özelliği olmasına rağmen sadece bir kısmını buraya yazabildik. Mesela öğretmenlerimiz için ders esnasında her sorunun akıllı tahtadan çözüm videolarını kullanabilirsiniz. Dijital X'in soru havuzundan seviye ve kazanıma göre soru seçerek yazılı sınav yapabilirsiniz. Kitaptan ödevlendirme yaparak öğrencilerinizi canlı takip edebilirsiniz. Sınav saatini ve süresini kendiniz belirleyerek online sınav yapabilirsiniz. Öğrencinizin başarı düzeyini konu bazlı, kazanım bazlı ve soru bazlı ayrı ayrı takip edebilirsiniz. Öğrencilerimize gelince her materyalden soru çözüm videosuna ulaşabilirsiniz. Her bir soru için artı 3 soru ücretsiz çözebilirsiniz. Mobil cihazınızdan ödev yapabilirsiniz. Mobil cihazınızdan online sınava girebilirsiniz ve çözdüğünüz testlerde Türkiye geneli sıralamanızı görebilirsiniz. İçinde 4937 Türkçe sorusunun tamamen ücretsiz verildiği bu harika platform sadece bu imkanlarla bile size eşsiz bir katkı sağlayacaktır. Peki kitabımızın konu işleme mantığı nasıl? Bakın, bir öğrenci yeni bir konu öğrenirken gerekli olan en temel seviyeden başlayıp en olası yeni nesil soru çözme sürecine kadar kendini mutlaka her açıdan hazırlamalı. Bunu hepimiz biliyoruz. İşte bu kitapla boşluk bırakmadan mükemmel bir konu işleyiş mantığıyla karşınıza çıkıyoruz. Hemen ilk üniteye göz atalım isterseniz. Öncelikle her ünite 5 basamaklı bir sistemle anlatılıyor ve son basamağa geçtiğinizde yeni nesil soru diye bir problemimiz kalmıyor. Bilgi ekranı başlığıyla özet bir konu anlatım yapıyoruz. Kısa notlar için hemen altında, uzun notlar içinse yan sayfada geniş bir alan veriyoruz. Yapabilirsin bölümünde pekiştirme amaçlı hem kitaptan hem de akıllı tahtadan interaktif etkinlikler ve açık uçlu sorular veriyoruz. Fokus testi başlığında sadece kazanıma yönelik sorularla öğrenilen bilgileri test ediyoruz. Adaptasyon testi adımında ise yeni nesil soruları geçmeden ısındırma amaçlı sorular veriyoruz. Ve son olarak 5. basamakta ise ünite sonunda MEB'le birebir uyumlu yeni nesil testler vererek ünitemizi bitirmiş oluyoruz.
Özetlersek, yıllarca tecrübe edilmiş klasik öğrenme modellerinden kopmamakla birlikte yeni nesil düşünme becerilerini öğrencilerimizi sıkmadan ve korkutmadan işleyen bir kitap hazırladık. Ayrıca teknolojiyi en yalın haliyle kafa karıştırmadan iş görmek amacıyla gerektiği kadar vermeye çalıştık. Ve sadece Pruva Akademi yayınlarına özel öğrenciyi sorulara değil sınavlara hazırlayan bir mantık kullandık. Son olarak ikon o kadar dolu ki kapağındaki tek kaynak yeter ifadesinin hakkını gerçekten veriyor. Tavsiyemiz, ikonu incelemeden karar vermeyin. Pruvanız açık olsun.